Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle İtalyan usulü basit bir ev pizzası yapacağız. Fast casual <clears throat> akımına uygun olaraktan bir pizza hazırlayacağız. İlk öncelikle eldivenlerimizi takalım. İlk öncelikle size ürünlerimizi kullanacağımız malzemeleri gösterelim. Yaklaşık olarak bir 4,5 su bardağı un. Aynı zamanda bir kaşık, yani bir yemek kaşığı olur, bir tatlı kaşığı olur, tuz arkadaşlar. Pizzamızın üstü için mantarlarımız. Organik mantar olması çok önemli. Bunun yanı sıra şu şekilde bir koyu kıvamda domates salçamız. Onun yanında daha önceden hazırlamış olduğumuz ve maalesef süremiz az olduğu için hazırlamış olduğumuz domates rendemiz. Taze nanemiz, hepsi bahçeden toplanmış özel organik malzemelerdir. Videomuzda zaten detaylı bilgilere yer vereceğiz arkadaşlar. Bunun yanında da marullarımız. İlk olarak bir kaba unumuzu alıyoruz. 4,5 su bardağı arkadaşlar. Bunun yanında 1 olur 1,5 su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Ilık suyumuzu ilave ettikten sonra yağımızı ilave ediyoruz. Ayçiçek yağı olabilir, zeytinyağı olabilir. Yani kendi mide sisteminize göre yapabilirsiniz. Mesela ben zeytinyağının bulunduğu yiyecekleri tüketemiyorum. Maalesef bu sebeple ayçiçek yağı kullanacağım. 4 kaşık bir yağ ekliyoruz şu şekilde. Yaklaşık olarak bir 10-15 dakika hamurumuzu yoğuracağız arkadaşlar. Ondan sonra küçük toplar halinde bölerek pizza ölçülerimize uygun olarak dinlendireceğiz hamurumuzu biraz. Hazırladığımız hamurumuzu silindir şekline getiriyoruz şu şekilde. Bir bıçak yardımı ile parçalara bölüyoruz hamurumuzu. Parçalara böldüğümüz hamurumuzu yuvarlıyoruz arkadaşlar. Sosumuzun yapımına başladık. İlk önce işe rendelenmiş domateslerimizi tenceremize boşaltarak başladık. Şu sosu iki farklı yöntemle yapabilirsiniz. Hem normal hani ısıtmadan sosu hazırlayıp yapabilirsiniz. Aynı zamanda da sıcak suyla yapabilirsiniz.
Çileklerimiz yavaş yavaş hazır. Yaklaşık olarak bu salatamız için bir 10 tane çilek kullanacağız. Çileklerin olgun çilekler olmasına dikkat edin. Olgun çileklerdeki şeker oranı sayesinde salatanın tadı daha güzel olabiliyor. Dinlenen hamurumuzu açtık. Fırın tepsimize yerleştirdik. Şimdi üstüne sosunu yürüyoruz arkadaşlar. Birazdan mantarlarımızı da üstüne ekleyip biraz da kaşar peyniri kullanıp fırına vereceğiz. Şimdi mantarlarımızı ekliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Çok fazla iri parça olmasına gerek yok. Küçük parçalar halinde. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Son olarak pizzamızı fırından aldık. Servisimizi yaptık. Tabağımıza doldurduk. Yanına da bir limonata bardağımızı doldurarak meyve tabağımızı yerleştirdik. Fast Casual akımına uygun olarak elimizden geldiğince sunumumuzu yapmaya çalıştık. Bu sunumu yaparken doğadan faydalanmayı istedim. Hani hepimiz evdeyiz, sıkılı kaldık, takılı kaldık. Hani çıkamıyoruz. Kötü dönemler atlatıyoruz. Bu sebeple ödevimi dışarıda yaparak farklı bir renk katmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi günler, saygılar.